Halil Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrar.
Nasılsınız?
<laughs> Allah'a şükür.
Bugün çok farklı bir noktadan bakmak istiyorum bir soruya. Umarım siz de seversiniz. Bilgiye sizin zamanınıza göre daha hızlı ulaşan bir nesiliz. Bu kesinlikle tartışılmasız bir konu olduğunu düşünüyorum. Peki sizce bu konu bir avantaj mı bizim için yoksa bir dezavantaj mı?
Evet. Evet. Şimdi bir sual. Bir kere bilgi ne işe yarar? Yani bilgi eğer ukalalık yapmaya yarayacaksa, yani bilgili olduğunu göstermeye filan veyahut da gösteriş yapmaya filan yarayacaksa onu geçtik. Bizim bahsettiğimiz iş o değil. Esas gayesi bilginin gerçeği bulmaktır. Gerçeği bulmak için hayatta bilgi gerekli. Gerçek çünkü zor yakalanan bir şeydir. Çok soyut bir şeydir. İnsandan insana, durumdan duruma, memleketten zamana göre çok değişir. Bilgi o işe yarar. Bir kere onu bilelim. Gerçeği yakalamaya yarıyor mu, yaramıyor mu bilgi? Bir kere onu konuşalım. Gerçeği yakalamaya yaramayan bilgi bizim konuşmamızın dışında. Yani magazin filan o konuşmamızın dışında, o bilgi değil. Gerçeği yakalamaya yaramıyor çünkü. Birincisi bu. İkincisi, sizin sorunuzun içinde kolay kelimesi vardı. Daha kolay erişiliyor.
Evet.
Şimdi ben kolay kelimesini gördüm mü çok fena huylanırım bir kere. Bir şey kolaysa muhakkak tuzak vardır içinde. Yani kolay olmaması lazım hiçbir şey. O kadar rekabet var. Kolay bir şey kalmamış olması lazım. Kolayları yemiş bitirmiştir millet. Binlerce senedir kolay iş kalmış olamaz. Kolay gelince, kolay aklıma balık gelir benim. Oltanın ucuna yem takıyorsun. Balık da kolay yemi görüyor. Lup yutuyor gitti. Tavanın içinde buluyor kendini. Şimdi kolay öyle sallanan yem, hı? Kolay oldu mu adamı alırlar götürürler. Dolayısıyla madem ki kolaylaştı bugün, doğrudur. O zaman bunun bedeli de arttı.
Neden arttı? Çünkü madem bilgi arttı, daha çok çığ gibi geliyor. Bunların doğru olup olmadığının kontrolü de zorlaştı şimdi.
Evet, kesinlikle.
Anahtar orada. Yoksa bilgi çok. Şimdi ben bayılırım. Bu suali sorduğum zaman efendim ben kaynakları araştırırım filan. Güvendiğim kaynakların bilgileri filan derler bana. Ben güvendiğim kaynak lafını duyduğum zaman derim tamam bu balık derim, bu balık. Yalnız yemi yutmadı. Yemi oltasıyla, iğnesiyle, kurşunuyla beraber, zokası derler ona. Zokasıyla beraber yuttu. Yani güvenilir kaynak nasıl yani? Nasıl güvenilir kaynak? Sen güvenilir kaynak peşindeysen sen yani çok zor durumdasın. Bu iyi balık değil bu yani. Bir bilginin, şimdi bu konuşmanın en zor cümlesi geliyor. Ya vay canına diyeceksiniz, ya hadi lan sen de diyeceksiniz içinizden. Bilginin doğru olup olmadığı nasıl anlaşılır biliyor musunuz? Bana göre. O konuda bilgili olarak anlaşılabilir. Yani size gelen bir bilginin doğru olup olmadığını anlamak için o konuda bilgili olmanız lazım. Yani tavuk yumurta, yumurta tavuk karışık bir iş bu. Yani bilgiyi elde etmek için baştan bilgili olman lazım. Hayat böyle bence. Hiç bilgin olmayan bir konuda sana gelen bilgiyi ben güveniyorum. Bu yazar güvendiğim bir yazar filan. Bu gazete güvendiğim bir gazete. Veya bu arkadaş güvendiğim bir arkadaş. Veya bu şirket güvendiğim bir şirket. Eğer öyle gidiyor isen durumun çok zor. Yani o zaman sen o bilginin doğru olup olmadığını araştırmayacaksın demek. Çünkü güveniyorsun, baştan güvenmişsin. Ha? Buradan ne çıkarsa ben güveniyorum bir kere. Güvenmek büyük laf. Sen o güvendiğin insanın, yani kölesi demeyeceğim ama kullandığı bir hizmetkarı oluyorsun. Çünkü bugünkü dünyada bilgi çok şekillerde geliyor artık. Eskisi gibi değil.
Yani benim dedelerim iki kardeş. Büyük kardeş burada kalmış. Mensucat santralı kurmuş. Küçük kardeş de ya bu küçük küçücük fabrika ikimizi doyurmaz demiş. Kalkmış Güney Amerika'ya, Arjantin'e gitmiş. Ailesiyle, karısı, çocukları, kızları, annemle beraber bir. Mektup yazarmış. Mektup gemiyle 6 ayda gelirmiş. Abisi 6 ayda gelen mektubu hemen 2 günde cevap yazarmış. 6 ayda da geri gelirmiş. Yani küçük dedem, büyük dedemin cevabını yazdıktan bir sene sonra alırmış. Şimdi onun zaten güvenmekten başka çaresi yok. Onun durumu farklı. <laughs> Ama biz öyle değiliz. Bizim elimizde bütün imkanlar var. Biz araştırmak zorundayız. Biz rakamlara bakmak zorundayız. Mukayese etmek zorundayız. Ben Amerika ile kıyaslamamız lazım rakamı. Veya bizim 10 sene evvelki rakamımızla kıyaslamamız lazım. Karıştırmamız lazım. Birkaç. Eğer bunları yapmıyorsak o gelen bilgi haber olabilir. Reklam olabilir. En kötüsü propaganda olabilir. Ve var bunlar. Dolu. Kimse size al pişmiş, yut, garantili haber diye, garantili bilgi diye kimse bir şey sunmuyor size. Dolayısıyla kolay bir şeyin o zaman bedeli de daha ağır. Yani toplam kolay olmuyor sonuçta. Benim bu konuda sizin durumunuz hakkında şunu söylemek istiyorum. Sizin durumunuz bizim durumumuzdan hiç farklı değil. Siz haberi daha kolay alıyorsunuz ama doğruluğunu daha zor sağlıyorsunuz. Dolayısıyla toplamda aynı yerdeyiz.
Teşekkür ederim.
Evet.